Evet, farklı bir giriş yapmak istedim. Hatta farklı bir video yapmak istedim. Merhabalar, ben Furkan Sait Kılınç. Selçuk Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema 4. sınıf öğrencisiyim. Daha doğrusu 4'e yeni geçtim. Kendimi tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Kendimi tanıtmak için çok farklı bir yer tercih ettim. Şu anda dağın başındayım. Yaklaşık 2100 rakımlarda falan. Niye böyle bir şey tercih ettim? Çünkü videonun da beni anlatıyor olmasını istiyorum. Ben çok farklı bir kişiliğe sahip bir insanım. Sürekli gezen, sürekli eğlenen, sürekli çalışan, yani hayatımda öğrenci, yani üniversite öğrencisi dendiği zaman dolu dolu geçiren üniversite öğrencilerinden biriyim. Hayat kariyerime birinci sınıfta başladım. Üniversitenin birinci sınıfında çok çalışmaya başladım. Alanımla alakalı bir sürü işler yaptım. Bir sürü projelere imza attım. Kendimin ortalama 4 tane kısa filmim, 2 tane farklı müzik cover kliplerim var. Yani bunları tamamen kendimi geliştirmek için yaptım. Herhangi bir yarışmaya göndermedim. Herhangi bir şekilde geliştirmek için yaptım. Yani bir rekabete girdim ama sadece kendimle rekabete girdim. Onun haricinde bir sürü projelerde yer aldım. Bir sürü freelancer işler yaptım. Bir sürü, yani sayamayacağım kadar bu alanımla ilgili işler yaptım. Gezmeyi çok seviyorum. Birinci ve ikinci sınıfta çok çalıştım. Kendi ekipmanlarımı, kendi kariyerime odaklandım. Bir sürü yeni şey aldım. Hatta bu arkanızda gördüğüm yeni arabayı da kendime aldım. Evet, eski külüstür bir şey ama aldım işte. <laughs> Yetiyor bana şu anda. Bu dağın başına gelmeme yetti yani açıkçası. Onun haricinde 3. sınıftayken hayatımı artık tam bir öğrenci hayatına çevirmeye başladım ve eğlenmeye, gezmeye, tozmaya başladım. Otostopla şehir şehir gezmeye başladım. Onun haricinde trenle, uçakla, işte otobüste, ya toplu taşımaları kullanarak şehir şehir gezdim ve Türkiye'nin 4'te 3'ünü bitirdim. Bunun haricinde bunlara gezerken, tozarken de tabii ki de bir şekilde bütçe ayırmam gerekti. Bunun için de çalıştım tekrardan. Hatta şöyle ki otostop sistemini bile, otostop şeklimi bile çok farklı hale getirdim. Örneğin normalde otostopla çektiğimiz zaman bir şehirden bir şehire sadece ulaşım sağlarken ben otostop çektiğim insanlarla, onlarla beraber seyahat ettim ve onların hayatını yaşamaya çalıştım. Tır sürdüm, ne bileyim traktör sürdüm, inek güttüm. Aklınıza gelebilecek çoğu şeyi yapmaya çalıştım. Çünkü neden bu hayata bir kere geliyoruz ve bu hayat neden dolu dolu geçirmeyelim, eğlenceli geçirmeyelim. Gezmek, tozmak benim için birazcık fazla maliyetli olmaya başlıyor. Ben de bunun için bir çözüm üretmem gerekti ve bu çözümü de gezi rehberliğinde buldum. Gezi rehberliği yapmaya başladım. Yazın yaklaşık 3 ay boyunca gezi rehberliği yaptım. Kendi sosyal medya hesaplarıma, YouTube'a, Instagram'a içerikler çekiyorum, içerikler paylaşıyorum. Bu akademiye diyeyim katılarak ben de hayatımı bir yere getirip biraz daha eğlenip bir şeyler yapmak istiyorum. Tamamen aslında özet bu. Kendimi tanıtabildiysem ne mutlu bana. Görüşmek üzere.